Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mecha şövalye Surge alacağız. Bakın arkadaşlar şurada Brawl Pass'i. Bitireli bir dört beş gün oldu. Büyük kutuları da açtım. Ve Mega şövalye Surge'ü alıyoruz. Hadi gel artık. Arkadaşlar birkaç gün sonra dükkan yıldız gücü gelince de e, maxlama videosu gelecek. Onu alacağım falan. Hadi artık. Arkadaşlar bunun geleceği yok galiba. Ya bir Surge'ün çıkışını bile göremeyeceğiz. Böyle oyunun ben. Arkadaşlar ben alıp geleyim. Evet arkadaşlar oyunu kapatıp yeniden açtım. Lan oyunda mı açılmayacak? Bu kadar mı olur lan? Arkadaşlar ben açılınca tekrar başlatacağım derken açıldı. Lan videoda şanssızlıklar üstüne şanssızlıklar. Ulan bir Surge'ün çıkışını bile göremedik. Yazıklar olsun böyle oyuna. Sezonda sıfırlandı. Oh. Gale'ınki pek iyi değildi ama bu bayağı iyi arkadaşlar. Da max olmasına göstereyim şöyle. on üç kaldı bakın. beş yüz otuz yedi. Klanımıza bakalım. Ulan klanda beşinciydik. Kaça düşmüşüz? on dörde düşmüşüz. Abo klan çöke, çöküşe girmiş arkadaşlar. O on bir, yüz elli bir bin. Bir dakika. bir buçuk milyon. bir buçuk milyon kupaya düşmüş. bir nokta yedi milyonduk. Neyse arkadaşlar biz hesaplaşmamıza girelim. Şöyle internet olmayan bir yere gitmiştik tatile. Orada kupa kasamadık filan. E, dört vuruşta alıyoruz en azından. Böyle ilk seviyelerdeki skin'i pek güzel değil ama şeydeki çok iyi. Böyle bir seviye atlayınca filan. Şimdi sarı kafası falan pek güzel durmuyor. Şu Brock'tan bir ulti doldurabilsek diyeceğim de nasıl dolduracağız? Menzilimiz çok kısa. üç yükümüz oldu bile. Şuradan bir ulti. Gel gel. Allah'ım. Allah'tan otoya basıyor. Ona bir kere vurduk. Buradan ölmeden çık. Abi her yer adam, bu ne ya? Nereye kaçacağım? Şu Brock'un inşallah yıldız şeyi yoktur. Ultisi. Heh, bir oraya gitti. Orada katliam. Kaçtık arkadaşlar, kaçtık. Oh be sonunda. Yok bu da değil arkadaşlar. Bir sonraki seviyesi aşırı güzel. Ve kafasına şu şey falan geliyor. Ulti doldursak. Şöyle kasıyor bir de ya. Hiç kasmazdı. Yavaş yavaş yavaş. Baksana ya. Evdeyken bir kere bile kasmazdı. Gittik geldik anasını satayım.
Bak bak. Arkadaşlar pusu kurmuşlar. Pusu kurmuş. Şerefsiz. Pek de saklanmayalım. Sıkıntı. Ya bir seviye atlayamadık bir tane daha ya. Anam Bibi nasıl öldü arkadaşlar? Görenler. <laughs> Bir tane daha vurayım sana. Tam dur öldürmeyeyim. Seviye atlayacağım. Ya bir seviye atlayacağım bekle. Bak seviye atlayacağım diyorum. Buna ya vurmak istemiyorum. Ya arkadaşlar zorla kendini öldürtüyor ya. Bir ulti doldurup bakacağım. Zorla kendini, kendini öldürtüyor ya. Ben istemedim arkadaşlar böyle bir şey. Bir maç daha atalım. Allah'ım ya bir gösteremedik ya. Search Protect. Ha, şurada bir Jessie. Onun şeyini alalım. Dur bizi görmesin arkadaşlar. Surprise yapacağız. Surprise geliyor arkadaşlar sizler için. Arkadaşlar surprise'a bakın. Bir tane daha vursaydım çok güzel olur. Ya, tam kutuyu kırdığına vursam üç tane vuracaktım da. Arkadaşlar bir Surge'e nerf gelmeden bir yedi yüz kupa yapalım. Ya bir tane daha vurayım hadi ya. Heh, çok teşekkürler. Gel. Oh, iki tane vurdum. Hadi bir kere daha vuracağım. Gel. Aksesuar aşırı iş yapıyor ama ya. O değil de. Yani oyunun en iyi iki aksesuardan. Yani duvarın arkasından kaçmazsa aşırı iyi. Şu vurayım bir tane ya. Gel ya. Jessie sana bir tane vursak. Hadi Jessie. Ah çok teşekkürler. Arkadaşlar bakın işte bu. Bundan bahsediyorum. Bu aşırı güzel. O orada da orada da Mecha şövalye Surge var. Son seviye. Bunun aksesuarı falan da var. Arkadaşlar bakın bu görünüm aşırı iyi değil mi? Hadi bir tane daha vurayım. Işınlanacak şimdi ya abi. Gel. Hadi gel. Max mısın? Arkadaşlar geliyor. İki attı ya. Sinirleniyor bir de. Neyine sinirleniyor? Neyse arkadaşlar gösterdik en azından orayı. Şöyle yirmi jetonumuzu alalım. Evet arkadaşlar bu video burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lan recorder nerede? Göremiyorsun. Burada. Arkadaşlar bu video neyse işte arkadaşlar abone olun, görüşürüz.